Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere ön beynin diğer kısımları olan paryetal, oksipital ve temporal lobdan bahsedeceğim. Ve yine ön beyine ait olan diğer kısım olan ara beynin bölümleri ve fonksiyonlarını ifade ederek ön beyni bu şekilde tamamlamış olacağız. Ve ön beyinde paryetal lobun hemen bir yerini görmeye çalışalım nerede olduğunu. Önde frontal lob var biliyorsunuz. Paryetal lob frontal lobun hemen arkasında. Arka kısmına geldiğimizde beyin kabuğunda oksipital lobu görüyoruz. Yine beyin kabuğunun sağında ve solunda temporal loblar var. Öyleyse paryetal lob bu diğer lobların arasında ve kafamızın üst kısmında bulunan bir yapı. Ve tüm vücuttaki deri, kas ve eklemlerdeki duysal alıcılardan, yani duyu sinirlerinden buraya bilgi aktarımı gerçekleşiyor. Tabii ki bilgi aktarıldıktan sonra burada bunlarla ilgili bir bellek oluşuyor bu açıdan değerlendirirsek. Ayrıca buradaki bakın harita izlemek, yol bulmak, tarif etmek gibi mekansal yetenekleri de paryetal lob üzerine kodlanmış durumda. Bir diğer önemli özellik paryetal lobun, belki bu bizim anahtar sözcüğümüz olabilir. Dili anlama ile ilgili kısımlar, yani anlama ve okuma faaliyetlerinin kontrol edildiği yer burasıdır. Bunun yanında düşüncenin oluşması, işleyen bellek kavramı bölge içinde geçerlidir ve insan beyninin hayvan beyinlerinden ayıran en önemli özellik paryetal lobun olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi paryetal lob özellikle ön beyindeki bu lobların birbirlerinden bağımsız olmadığını, birlikte çalıştığını gösteren tipik örnekler içeriyor. Mesela konuşma ile ilgili bir durumu özetlediğimizde konuşma iki eylemi içinde gerektiren bir olay. Nedir o? Bir konuşmanın gerçekleşebilmesi için kavramları anlamamız gerekiyor. Dili anlamadan bahsettiğimiz bu. Aynı şekilde kavramı anlamlama ve içselleştirme buna bağlı olarak da ifade etmemiz gerekiyor. Söz konusu ifade tabii ki dilin hareketleriyle mümkün. Şimdi bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman anlama paryetal lobla ilgiliyken, yani dili anlama paryetal lobla ilgiliyken dilin istemli olarak hareketi ön lobla ilgilidir. Dolayısıyla bir konuşma eylemi hem anlama hem de dil hareketini aynı anda gerektirdiğinden dolayı konuşabilmek için neye ihtiyacımız var? Ön lob ile paryetal lobun, yani frontal lob ile paryetal lobun işbirliğine ihtiyacımız var. OKSİPİTAL lob nerede? Onu anlamaya çalışın. Biliyorsunuz oksipital lob yine gerek omurgalılar ve gerek omurgasızlarda görülen ve en ilkel loblardan birisidir. Ve oksipital lob deyince hemen aklımıza gelmesi gereken anahtar sözcük görme ile ilgili kısımlar ve dolayısıyla görsel hafıza oksipital lobda oluşacaktır. Bu anlamda görsel tanıma, görsel dikkat, uzamsal analiz dediğimiz yani üç boyutlu Dünyayı üç boyutlu olarak düşünme ve burada hareket etme, beden dilinin görsel algısı yani jest ve mimik gibi bütün bu görsel algılar nereden yönlendiriliyor? Tabii oksipital lobdan algılanıyor. Bakın jest ve mimikleri konuşurken beden dilimizde oluşturduğumuz jest ve mimikler nereden oluşuyor? Ön lobdan oluşuyor. Bunların algılarını kim kontrol ediyor? OKSİPİTAL lobdan kontrol ediyoruz bunları. Bakın doğru okumak ve doğru anlamak gerekiyor bu söylemiş olduklarımız. Çünkü jest ve mimikleri oluşturmak tamamıyla nedir? İstemli hareketlerdir. Mesela ağzımızı yukarı çekiyoruz. Bu değil mi? Gözümüzü oynatıyoruz. Bunlar istemli hareketler. Suratımızı mesela asabiliyoruz. Kollarımızı hareket ettiriyoruz. İstemli hareketlerdir bunlar. Bunların karşı tarafı verdiği bir görsel bir mesaj var. Mesela suratın asık olması kızgın olarak, işte gülümsüyor olması mutlu gibi. Bu tür beden diliyle ilgili algılar tamamıyla görsel algılar nerede oluşuyor bu baktığımızda oksipital lobda oluşuyor. O zaman oksipital lobun özelliği arkadaşlar görme ile ilgili diye ifade edebileceğimiz gerek nedir? Oradaki görmenin ile ilgili kayıtların oluştuğu, görme ile ilgili bilgilerin değerlendirdiği yerdir. Öyleyse şöyle diyebiliriz tabii ki, bunu söylemeye bile gerek yok o zaman. Gözlerden gelen sinirler nerede kendini yer buluyor bu açıdan değerlendirdiğimizde oksipital lobda sonlanıyor. Temporal lob ise sağda ve solda iki tane olmak üzere beyinde iki tane temporal lob bulunuyor. Bu temporal loblar kulaklarımızın hemen arka kısmında bulunur ve kısa süreli hafıza merkezlerini oluşturuyor temporal loblar. Yani bu aslında tesadüf değil. Kulaklarımıza duyuyoruz ya bazı şeyleri ve kulaklarımıza duyduklarımızı temporal loblar kısa süreli saklayabiliyor. Öyleyse temporal lobların özellikleri nelerdir? Bakın dil var gene burada, sözlü hafıza var, görsel hafıza kısa sürede olsa burada saklanabiliyor. Dil üretimi burada saklanabiliyor. Genel bilgiler saklanabiliyor. Otobiyografik hafıza buralarda tutulabiliyor. Ama temporal lobların en önemli özelliği arkadaşlar işitsel uyaranları algılama ve tanımadır. Yani şöyle söyleyelim, kalabalık bir ortamdayız ve bir sesi diğerlerinden ayırt edebilme ile ilgili bir eylem gerçekleşiyor. Burada kişi hangi lobunu kullanıyor diye bir soru yöneltirsek temporal lobunu kullanıyor demektir. Bakın bunların tabii ki soru şekillerini de doğru okumak gerekiyor. Soru şekillerini doğru anlamak gerekiyor. Mesela şöyle diyelim, karşıdaki kişinin jest ve mimiklerinden bir algı oluşturan bir kişi hangi beyindeki hangi bölümü aktif olarak kullanmaktadır dendiğinde oksipital lob aklımıza gelmesi gerekiyor. Aynı şekilde Karşımızdaki bir konuşulan bir kalabalıkta bir kişinin sesini diğer kişilerin seslerinden ayırt ederek tanıyan bir kişi beynin neresini kullanmaktadır dendiğinde temporal lob olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir başka konu, mesela ön lob biliyorsunuz sadece bilişsel işlemler değil, dikkat gibi mesela problem çözme gibi bilişsel işlemlerin yanında bir de neyi sağlıyordu bizlerde? İstemli hareketlerin kontrol edildiği merkezdir. Öyleyse ön lobu özellikle istemli hareketler ile kodlamamız gerekiyor. PARYETAL lobu neyle hatırlamalıyız öyleyse biz? PARYETAL lobu dili anlama ve anlamlandırma ile ilgili hatırlayacağız. Ve bunların işbirliklerini de asla unutmayacaksınız. Yani biraz nasıl bir şey sinir sistemini öğrenmek? Analitik bir yaklaşım gerektiriyor, karşılaştırma gerektiriyor. Ama bunların her birini kodladığımız belli kavramlar var. Bakın bu kavramlardan yola çıkarak bunların özelliklerini hatırlamanız kolaylaşabilir. Tekrar özetleyelim. Ön lobu neyle? Bilişsel hareketlerle, dikkat gibi mesela bununla bilişsel öğrenme süreçleri ön loba bir de istemli hareketleriyle kodladık. PARYETAL lob ise dil öğrenme, dilsel hafıza, konuşma bunlarla. OKSİPİTAL lobu görsel hafızayla kodladık. Temporal lobu ise işitme ile ilgili bilgileri temporal loba kodladık. Evet arkadaşlar, böylelikle beyin yarımkürelerindeki lobların işlevsel ve fonksiyonel özelliklerini tanımladığımızda ne görüyoruz? İnsan beyinde beyin yarımküreleri farklı bilişsel işlemleri yapmak üzere haritalar şeklinde ifade edebileceğimiz bölümlere ayrılmış durumda. Bunu böyle bilmek ne kazandıracak bize, ne tür bir yorum yapmamızı sağlayacak? Mesela özellikle tabii ki beyin kanamalarında veya beyin hasarlarında insanlar bazı özelliklerini kaybedebiliyor ama diğerleri halen aktif olarak çalışabiliyor. Mesela diyelim ki herhangi bir sebepten dolayı geçirilen bir travma ya da beyin kanamasında ön lobun özellikle istemli hareketlerin kontrol edildiği çekirdekler zarar görürse tabii bu kişinin hareket etmesi mümkün değil. Ya da temporal lobda duyu çekirdekleri, duymayla ilgili çekirdekler zarar görürse bu kişinin bir duyma eylemini gerçekleştirmesi mümkün değil. OKSİPİTAL lob zarar görürse göremeyiz. İşte buradaki PARYETAL lob zarar görürse anlama yeteneğimiz ortadan kalkar. Özellikle bellek, yani bilgi işleme ile ilgili becerilerimiz ortadan kalkar. Şimdi gelelim diğer bölüme, ara beyin. Yine neredeyiz? Ön beyindeyiz ama ön beynin ikinci kısmı olan ara beyin, yani talamus, hipotalamus ve epitalamus arasındaki ilişkiyi kurmaya çalışacağız. Şimdi bu Ara beyindeki yapılarda talamus yine epitalamus, hipotalamus, bunlara bakın neredeyse birbirleriyle oldukça yakın bir noktada bulunuyor. Zaten şu beyaz olarak görülen yer neydi? Corpus callosum. Orası tamamıyla ayrı bir yapı. Şimdi epitalamusun özelliği ne? Özellikle bakın, pardon, talamusla başlayalım. Talamusun özelliği ne? Koku duyusu dışında bütün duyular talamustan geçtikten sonra ilgili merkezlere gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim, gözümüzden gelen sinirler önce talamusu uğruyor, ondan sonra oksipital loba gidiyor. Ya da işte kulağımızdan gelen sinirler önce talamusu uğrayıp ondan sonra bakın yine temporal loblara gidiyor. Bunun gibi değerlendireceğiz. Ancak sadece kim koku ile ilgili olan sinirler talamusu uğramadan doğrudan temporal loblara gidiyorlar. Bu ara temporal loblarda koku merkezleri de yer aldığında ifade etmiş olalım. Bu sorulabilir bakın sadece. Öyleyse talamusta hangi duyular uğramadan doğrudan beyin kabuğuna gidiyor? Demek ki koku duyusu doğrudan temporal loba aktarılabiliyor. Bir de ne var talamusta bunların dışında arkadaşlar? Uyanıklığı sağlayan impulslar, yani uyaranlar talamustan beyin kabuğuna gönderiliyor. Aynı şekilde bu durumu tersini düşünecek olursak uyku durumunda da talamus devre dışıdır ve aynı zamanda serebral korteks, yani beyin kabuğu da çalışmıyordur. Bunları bilmek özellikle rüya aleminde olmak, rüya görmek gibi bir takım kavramlar var. Bunları açıklamak için gerekli olduğunu ben düşünüyorum. Şöyle ki mesela uyku halinde talamus devre dışında olduğu için serebral korteks çalışmıyor. Serebral korteks de çalışıyor, yani devre dışı, yani bilinç tamamen neredeyse ortadan kalkıyor ve tamamıyla uyku alt belleklerde, yani beynin daha derin kısımlarında bulunan belleklerden yola çıkan biz ifadeleri veya davranışları rüya olarak gördüğümüzü söyleyebilirim. Tabii daha da ayrıntılandırmak mümkün ama bizim konumuz rüya nasıl görülür sorusu değil. Burada kısaca sizin bilmeniz gereken şey şudur. Tekrar söylüyorum talamusla ilgili. Bütün duyular talamusa uğradıktan sonra ilgili beyin merkezlerini kabuğa gönderilir. Bu önemli. Sadece hangisi talamusa uğramıyor? Koku duyusu talamusa uğramadan doğrudan temporal lobdaki koku merkezine aktarılıyor. Bu bir. İkincisi, uyanıklığı sağlayan impulslar talamustan serebral kortekse aktarılıyor. Böylelikle uyku olayı ortadan kalkıyor. Uyku durumunda ise talamus devre dışı olacağından ne oluyor? Bu durumda serebral korteks aktif olarak çalışmıyor. Yani tamamıyla bilinç kapalı, bilinç ortadan kalkıyor. Diğer bir ara beyin formatı epitalamus. Hemen talamusun arka üst kısmında bulunuyor. Üst ucunda epifiz bağlıdır. O yüzden epitalamus diyoruz. Epifiz bezinde melatonin saklanır.
Salgılanır ve bu da tabii ki hücre içerisinde bir hormondur. Bunların işlevlerini de nerede konuşacağız? Endokrin sistemde konuşacağız. Yine beynin özellikle hipotalamus adını verdiğimiz ara beynin önemli bir işlevine sahip olan diğer bir yapısı. Hemostazik düzenlenme için gerekli olan uyaranları veriyor hipotalamus. Yani bir yerde vücudun biyolojik saatini düzenliyor. Bu da çok önemli bakın. Neler kontrol ediyor bakın hipotalamus tarafından. Açlık, tokluk, susuzluk, cinsel dürtüler gibi bütün hisler hipotalamus tarafından kontrol ediliyor. Mesela vücut sıcaklığının ayarlanması, uyku ihtiyacının belirlenmesi, heyecan, korku, stres gibi bütün duyguların merkezi hipotalamustur. Tabii ki hipotalamus bu işi nasıl kontrol ediyor? Burası önemli. Yıldızlı bir sorudur bu özellikle. Hipotalamus hipofiz beziyle birlikte çalışıyor burada bahsettiğimiz. Hipofiz beziyle çalışarak hipofiz bezi de iç endokrin sistemde tanımladığımız bezleri kontrol eden bir bezdir. Bir yerde bunlar işte deniyor ya bezlerin efendisi. Dolayısıyla hipotalamus bu bahsettiğimiz bütün bu açlık, tokluk, susuzluk gibi cinsel dürtü gibi bütün uyaranları kimin aracıyla kontrol ediyor? Bahsettiğimiz hipofiz beziyle kontrol ediyor. Şimdi bir diğer önemli bir konu var burada. Kavram olarak çok karşımıza çıkar. Limbik sistem denen bir sistem var. Limbik sistem arkadaşlar hipotalamus, talamus ve hipokampus ve amigdala adını verdiğimiz 4 tane farklı yapının bir araya gelerek oluşturduğu bir yapıdır. Yani tek bir yapı değildir limbik sistem. Birden fazla farklı çekirdeklerin karşılıklı etkileşimiyle ortaya çıkan bir sistemdir. Zaten beyin öyle birazdan az önce bahsettik. Beyin kabuğunda bölgelere, loblara ayırdık biz ama tamamıyla sınırlarla çizilmiş bir ayrım söz konusu değil. Bu yapılamıyor. Mutlaka beyin sinir sisteminde bulunan bu beyindeki bu yapılar karşılıklı etkileşim yaparak birbirleriyle çalışmaya devam ediyorlar. Yani tek başına karar alamıyor. Bunun en tipik örneği limbik sistemdir. Bakın limbik sistemde 4 tane farklı çekirdek var. Ne yapıyor limbik sistem? Genellikle duysal beynimizde ifade ediliyor ve çocuksu beynimiz olarak adlandırılıyor. Ve beyin içinde gömülü olarak bulunuyor tabii ki. Bu yani duyguların kontrol edildiği bir sistem olarak tanımlanabilir. Özellikle burada amigdala tanımladığımız sistem amigdalus adını verdiğimiz bademden kaynaklanıyor. Şekil olarak bademe benzediği için bu isim verilmiş ve amigdalanın temel görevi hafıza ve duysal hafıza ve duysal tepkileri oluşturmak. Ama amigdala bunu tek başına oluşturmuyor. Hipokampus ve diğer talamus ve hipotalamusla birlikte bu duysal tepkileri oluşturuyor. Ve dolayısıyla tamamıyla biz bunu ifade ettiğimizde limbik sistem bu 4 tane farklı yapının bir araya gelerek oluşturmasıyla ortaya çıkan bir durumdur.
Peki hipokampüs ne yapıyor bu açıdan baktığımızda bakın. Hipokampüs, niye bunu hipokampüs diyoruz? Bu şekilde adlandırmamızın sebebi sinir sisteminin başında söylemiştik. Yine omurgalılardan balıklardaki deniz atına benzediğinden dolayı bu isim verilmiş beynimizde. Hipokampüsün bir öncelikli görevi hafızayı oluşturmaktır ve hafızayı organize etmek ve bilgiyi depolamaktır. Diğer tarafta yeni hatıralar oluşturmada, koku ve ses gibi duyu ve duyuları hatıralara bağlamada özellikle hipokampüsün önemli olduğunu ifade edebiliriz. Muhtemelen daha çok şeyler de söylenebilir bunlarla ilgili ama bizim kaygımız bunlarla ilgili ne kadar çok söylersek o kadar çok sürecin daha karışık hale gelebileceğini, birbirleriyle karışma ihtimali oldukça yüksek olduğunu görüyoruz ve bunları birbirinden ayırmanın da o kadar kolay olmadığını ben size ifade edebileyim. Mesela tekrar özetleyeceğim burada söylediklerimi. Nasıl soru olarak kim çıkar? En çok talamus soruluyor arkadaşlar burada soru tipi olarak ve talamusu da koku duyusu sorgulanıyor. Yani bütün duyular talamusa girdikten sonra beyindeki çekirdeklere giderken, korteksteki çekirdeklere giderken, koku duyusu temporal loba giderken talamusa uğramıyor. Doğrudan oraya gidiyor. Peki neden sorusunu sorabilirsiniz. Belki niye böyle? Çünkü koku duyusu arkadaşlar en ilkel duyudur. Bu görme duyusundan da öncedir koku duyusu. Daha çünkü kimyasal değişiklikleri etrafından algılayarak hayvanlar, omurgasız hayvanlar ayakta kalıyordu. Özellikle nedir mesela oradaki hatırlayın, toprak solucanı çevreden gelen kimyasal uyartılar. Hatta şöyle söyleyeyim, toprak solucanı gelmeden önce bile arkadaşlar tek hücreli canlılarda kokuya karşı bir tepki vardır. Mesela bu nedir? Yönelme ve kaçma şeklinde de ifade edilebilir. Bu nedenle koku duyusu en ilkel duyulardan birisidir canlılar dünyasında. Tek hücrelere kadar gidebilir bu. Bu neden ve tempo özellikle talamusun sonradan geliştiğini varsayacak olursak koku duyusunun belki bunun dışında kalması bu şekilde açıklanabilir. Epitalamusla ilgili bakın çok öyle çarpıcı bir şey yok. O yüzden epitalamusla ilgili zaten çok fazla soru sorulmaz. Bir de kimle ilgili çok sorulur? Özellikle hipotalamusla ilgili hemostatik düzenleme merkezinin olmasını öğreneceksiniz. Bunları öğrenelim. Yani diğer şey ifade ettiğimizde zaten hipotalamusla ilgili daha çok özellik konuşacağız. Endokrin sistemine geldiğimizde daha çok şey söyleyeceğiz. Dolayısıyla sinir sistemindeki her şeyi burada verildiği gibi ayrıntılı bir şekilde tabii ki öğrenme şansımız yok. Ama bahsettiğimiz talamus ve hipotalamusun bu öne çıkan özelliklerini bileceğiz. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.